Evet arkadaşlar, yeni bir canlı yayınla tekrar birlikteyiz. Bugün saat on dörtte ki yaklaşık on dakika sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Bu toplantıda Merkez Bankası'nın faiz kararı merakla bekleniyor. Gerek altın, gerek dolar, gerek gümüş, gerekse Bitcoin T L tarafında önemli oranda belirleyici olacak önümüzdeki aylar açısından. Yine Merkez Bankası'nın yıl sonunda on altı Aralık'ta son toplantısı olacak ve Merkez Bankası'nın bu toplantısında da bir faiz kararı ortaya çıkacak. Şimdi bu Merkez Bankası bu toplantıda yani yaklaşık on dakikalık sonra neticelenecek toplantıda Merkez Bankası'nın arkadaşlar faiz kararı dediğim gibi merakla bekleniyor. Genel anlamda piyasanın beklentisi yüz baz faiz indirimi ama şu yönde açıklamalarda var ki yani benim de aslında beklentim şu yönde. Önemli oranda döviz artışı oldu. Enflasyon yüzde yirmili seviyelerde ve baktığımızda arkadaşlar piyasa ölçeğinde genel anlamda bir dünya ölçeğinde gelişmekte olan ülkelerde ve hatta gelişmiş ülkelerde bir faiz arttırım e, durumu söz konusu iken Merkez Bankası'nın burada faizleri indirmesi de e, aslında çok olası değil. Yalnız dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Bu açıklama sonrası döviz kurunda yukarı yönlü hareket e, oluştu ve burada da arkadaşlar e, yine tekrardan yeni bir faiz indirimi, yüz baz puanlı faiz indirimi söz konusu. Hem içeride hem dışarıda böyle bir beklenti var. Şimdi Twitter tarafında da anket yapmıştık. Anketimizde arkadaşlar e, önemli ölçüde yani yüzde altmış oranında e, faizin indirileceği yönünde sizlerin de görüşü ortaya çıkmıştı. Şimdi bakalım arkadaşlar, e, bugün itibariyle iki tane Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Bu iki Merkez Bankası da gelişmekte olan ülkelerden Endonezya ve Filipinler beklentiler ölçeğinde faizleri sabit tuttular bu iki gelişmekte olan ülke. Şimdi bakalım bütçe dengesi arkadaşlar, bütçe dengesi Ekim'de yeniden açık verdi. Genel olarak yıl itibariyle baktığımızda bütçe dengesi yetmiş sekiz nokta elli milyar dolar açık gözüküyor.
Bu son on iki ay içerisindeki durum. Yani bütçede açık görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekrar artmaya başladı. Daha önceki dönemde Ocak iki bin yirmi bir yılında iki yüz yirmi milyar dolar seviyesindeydi. Toparlanma oldu. Tekrar bütçe açığında büyümenin olduğunu grafiğimizde de görüyorsunuz. Ve bakalım finansal yatırım araçlarının reel getirileri arkadaşlar görüldüğü gibi mevduat faizi geçen ay itibariyle yüzde bir nokta on sekiz, yine ekside. Borsa geçen ay itibariyle yüzde bir nokta yetmiş üç, borsada bir miktar toparlanma oldu. Yani bu borsa için şu anki grafik arkadaşlar geçerli değil ama devlet iç borçlanma senedinde yine geçen ay yüzde üç nokta on ikilik bir eksi oluştu. Döviz kurunda dört nokta yetmiş bir, altında dört nokta otuz yedi ve Euro'da arkadaşlar üç nokta on sekizlik bir artış olmuştu. Yani baktığımızda burada T L'nin T L'ye dayalı enstrümanların düşüş gösterdiğini geçen ay itibariyle görüyoruz. Bu ayın verileri daha tabii oluşmuş değil. Şimdi yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet portföy e, stok değişimine baktığımızda bir miktar e, borsaya giriş oldu ama devlet iş borçlanma senetleri ve özel tahvil senetlerinde arkadaşlar yetmiş iki nokta iki milyar dolarlık bir çıkış olmuştu geçen hafta itibariyle. Yani T L varlıklarına olan arkadaşlar güven erozyona uğramış durumda. Bu durum arkadaşlar e, piyasaları elbette geriyor. Tabii ki döviz kurundaki artış da burada e, özellikle Merkez Bankası'nın geçen ay yapmış olduğu yüzde ikilik faiz indirimi e, burada T L varlıklarına büyük zarar verdi. Şimdi Merkez Bankası matematiksel olarak ne yapmalı? Baktığımızda şu görmüş olduğunuz mavi çizgi arkadaşlar e, bu enflasyon yüzde yirmi seviyesinde. Şu görmüş olduğunuz turuncu çizgi ise ağırlıklı ortalama fonlama faizi. Yine şu kırmızı kalın çizgi ise Merkez Bankası'nın politika faizi. Merkez Bankası'nın politika faizi geçen ay iki puan düşürüldü. Yani geçen toplantısında iki puan düşürüldü ve yüzde on altıya geldi. Burada yüz baz daha inerse yüzde on beş seviyesine gelir ki enflasyon yüzde yirmi, politika faizi yüzde on beş, arada eksi beşlik arkadaşlar bir reel kayıp söz konusu politika faizi üzerinde. Bu da T L'yi inanılmaz ölçüde savunmasız kılıyor. Bu yönde, bu yönde matematiksel olarak Merkez Bankası'nın yapması gereken en azından politika faizini fonlama faizine yani yüzde on sekiz seviyesine çıkartmak, yani en azından iki baz puan e, düzeltiyorum yüzde ikilik ya da iki yüz baz puan faiz arttırımı yapması, yani piyasa anlamında e, olması gereken matematiksel olarak bu. E, ama baktığımızda faiz indirimi halen konuşuluyor ve bu gündemde bu da arkadaşlar T L açısından oldukça e, riskli bir durum. Şimdi üç dakikamız var. Hemen üç dakika ölçeğinde şöyle dolar T L'nin grafiğine bakalım. Dolar on yirmi iki kritik seviyesi vardı. Bu seviyenin aşılmasıyla on yetmiş beş benim radarımda bulunuyordu. Demiştim arkadaşlar, bu kanalı açtığımızda, yukarı yönlü açtığımızda dolar kurunda on yetmiş beş seviyesi test edilir ve oradan bir dönüş oluşabilir şeklinde konuşmuştuk. Ve buradan arkadaşlar hemen Şu grafiğimize de bakalım. Hemen düzeltiyorum. Ee, sanırım şuydu. Evet. Kanal grafiğimiz. Onu kaybettik ama evet. E, dolar T L'nin şöyle bakacağız. Şöyle bakacağız. E, çok affedersiniz. Evet, kanal grafiğimiz burada arkadaşlar. Şimdi dolar şu kanal içerisinde yeşil bölgeyi de aşmıştı. Yani on elli beş seviyesinde yukarı doğru aşmıştı. Burayı aştıktan sonra daha önceki papaz krizinde geldiğimiz bölge vardı arkadaşlar. Bu bölgenin üst sınır bölgesi o da on bir on bir seviyesi olarak gözüküyordu. Eğer Merkez Bankası bugün itibariyle yeniden yüz baz faiz indirimi yaparsa, yaparsa e, faiz indirimine giderse burada on bir, e, on birli seviyeleri arkadaşlar test edebiliriz. E, bu yönüyle de arkadaşlar Merkez Bankası'nın tabii ki faiz kararı bunda etkili olacak. Birazdan Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Şimdi hemen şöyle grafiğimiz ölçeğinde genel anlamda e, dolar T L arkadaşlar on elli dört seviyesinde bulunuyor. E, spot altın yani ons altın bin sekiz yüz altmış bir seviyesinde, ons gümüş yirmi dört nokta doksan yedi dolar seviyesinde, Bitcoin'de arkadaşlar beş yüz, e, şey elli dokuz bin yedi yüz seksen üç dolar seviyesinde, Tether seviyesinde bulunuyor. Bu şekilde hemen şöyle bakalım dolar T L'de arkadaşlar mevcut durum. Dolar on kırk beşe kadar gevşedi. Gün içinde arkadaşlar yaklaşık olarak on birli seviyelere yaklaştık. Yani on doksan altılı seviyelere yaklaştık. Bu e, gördüğünüz gibi on beş dakikalık grafik. Dolar T L'de tekrar bu on kırk beş seviyesine geldikten sonra yukarı yönlü arkadaşlar bir hareket söz konusu. İşte Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde dolar kurunda <laughs> önce sert bir yükseliş gördük. Sonrasında arkadaşlar e, sert bir düşüş, yani e, daha doğrusu düne göre değil ama genel anlamda gün içinde bir dalgalı seyir söz konusu dolar T L tarafında. Şimdi şu grafiğimize bakalım. E, durum nasıl gözüküyor? Evet, gram altında arkadaşlar e, şey düzeltiyorum. Dolar T L'de on elli dört seviyesinde bulunuyoruz. Bu beş dakikalık grafik. Yine gram altın tarafında beş yüz, şey altı yüz otuz üç T L'deyiz. Gram gümüşte ise arkadaşlar görüldüğü gibi gram gümüşte sekiz altmışlı seviyelerde bulunuyor. Burada grafiğimiz üzerinde ve Bitcoin T L ise arkadaşlar beş yüz doksan altı bin seviyesinde, beş yüz doksan altı bin T L seviyesinde bulunuyor. Hemen şu grafiğimize de bakalım. Öncelikle arkadaşlar burada e, gerek ons altında gerekse e, ons gümüşte genel hareketin stabil olduğunu hani konuşmuştuk. Şimdi şöyle bu grafiğimize bakalım. Bu ons altın arkadaşlar. Bu arada saat on dört. Hemen bir bakalım. Merkez Bankası'ndan bir faiz kararı geldi mi arkadaşlar? Evet, bakalım. Evet, Merkez Bankası'ndan bir faiz kararı geldi mi? Evet, faiz kararı bekleniyor arkadaşlar. Henüz bir açıklama yok. Faiz kararı bekleniyor. Biz hemen tekrar grafiğimize dönelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ons altında, ons altın şu turuncu bölge. Burada genel anlamda bin yedi yüz yedi yüz elli seviyelerden işte bin sekiz yüz altmış bu seviyelere geldik. Ama baktığımızda arkadaşlar gram altın tarafında önemli bir yükseliş oluştu. Gram altını yukarı yönlü taşıyan faktör görmüş olduğunuz gibi dolar T L'de yukarı yönlü artış. Şimdi bu ölçekte ons altına, şey, ons gümüşe ve güm-, gram gümüşe bakalım. Bu grafiğimizde de arkadaşlar gümüşte de taşıyıcı katalizörün dolar T L olduğunu gözlemliyoruz. Şuradaki ons gümüş yani e, gri olan açık gri. Şuradaki koyu gri ise arkadaşlar gram gümüş ve yeşil çizgi ise dolar T L. Dolar T L'deki artış gördüğünüz gibi gram gümüşte önemli bir artış meydana getirmiş durumda. E, yani gerek e, gram altında gerekse gram gümüşte bu son dönemdeki artış daha çok dolar T L'deki artıştan kaynaklandı. Ons tarafında çok önemli yukarı yönlü sıçrayışlar görmedik arkadaşlar. E, bu yönde. Evet, hemen tekrar grafiğimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolar on elli yedi, yine gram altın altı yüz otuz iki T L seviyesinde, yine gram gümüş ise arkadaşlar burada tam gözükmüyor. Neden onu evet burada gram gümüş tarafında bunu bir e, güncelleyelim. Evet, gram gümüşte yaklaşık olarak sekiz altmışlı seviyelerde seyrediyor. Şunu biraz evet top evet gördüğünüz gibi sekiz ellili seviyelerde gram gümüş arkadaşlar seyrediyor. Burada grafiğimizde biraz e, oynama olmuş, onu düzeltelim. Evet, yine e, Bitcoin T L'de ise arkadaşlar beş yüz doksan yedi bin e, T L seviyesinde bulunuyoruz an itibariyle. Hemen dönelim arkadaşlar. Ne oldu politika faizi tarafında? Evet, Merkez Bankası arkadaşlar politika faizini yet evet tekrar e, gelelim. Şöyle güncelleyelim arkadaşlar. Evet, Merkez Bankası arkadaşlar evet faizi bekleniyor. Şurada evet Merkez Macaristan Merkez Bankası politika faizini yetmiş baz puan arttırmış. Evet, arttırmış. Bu var haber olarak. Merkez Bankası'ndan henüz bir haber yok. Ee, siz de hemen erken ulaştıysanız arkadaşlar sizler de yorumlar tarafında yazabilirsiniz. Şöyle yorumlara da bakalım. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve dostlarınızla arkadaşlar paylaşmayı ihmal etmeyin. Evet, bakalım şöyle hemen e, durum nedir?
Hi, I'm Doctor Amy Killen. I've been using Doodly.
Şöyle arkadaşlar e, baktığımızda Merkez Bankası'nın e, evet hemen dönüyoruz arkadaşlar. Merkez Bankası, evet Merkez Bankası'nın politika faizi açıklandı mı?
Evet. Bekleniyor. Henüz karar bekleniyor. Başka bir şeyden bakalım. <clears throat> Şuradan bakalım. Evet, Merkez Bankası'ndan haber geldi mi? Evet, Merkez Bankası'ndan haber geldi mi arkadaşlar? Ee, an itibariyle, evet, an itibariyle şu anda evet yok. Merkez Bankası'nın politika faizini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Merkez Bankası'nın evet faiz kararı bekleniyor. Biraz gecikme var. on dört sıfır dört. Bu arada biz arkadaşlar analizlerimize geçelim. Ee, hemen şöyle bir grafiğimizi açalım. Ee, ons altın tarafına bir e, yani e, bakalım genel olarak. Şuradan şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle hemen dolar T L grafiğimiz. Evet, dolar T L'de görüldüğü gibi an itibariyle on elli dört seviyesinde bulunuyoruz. on yetmiş beş bölgesi direnç, on yetmiş beş sonrası artık bizi arkadaşlar on bir kırk üç seviyesi bekliyor. Yukarıda bir on bir on bir vardı. Onun üstünde on bir kırk üç seviyesi var. Devam edelim aşağıya doğru. Hemen evet arkadaşlar ons altın tarafında bin sekiz yüz altmış bir seviyesindeyiz. Ee, ve ons altında özellikle şu bölgeyi hatırlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi hemen e, şöyle bakalım arkadaşlar. Merkez Bankası'nın faiz kararında son durum nedir? Tekrar bir bakalım. Evet, henüz karar bekleniyor. Son haber bu arkadaşlar. Şöyle yine ons altında özellikle arkadaşlar burada bin dokuz yüz yirmi iki seviyesi yukarı doğru aşılmadan burada ons altın tarafında yukarı yönlü ivmenin zor olacağını konuşmuştuk. Burada bin dokuz yüz yirmi iki seviyesi aşılırsa ons altında ciddi yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Ve burada bin sekiz yüz yetmiş beş direncine takıldı. Burada akümüle olmaya çalışıyor. Aşağıda ise bin sekiz yüz otuz önemli bir destek. bin sekiz yüz otuzun aşağı kırılmasıyla ons altında yeniden düşüş görebiliriz. Gram altın ise altı yüz arkadaşlar altı yüz altmışlı seviyelere geldi. An itibariyle altı yüz otuz üç T L seviyesinde seyrediyor. Burada da altı yüz yirmi seviyesi önemli destek bölgesi arkadaşlar. Gram altında ee, yine gram altında taşıyıcı katalizörün dolar T L olduğunu konuşmuştuk. Çünkü bir ons otuz bir nokta bir gramdı. Bunu otuz bir nokta bire böldüğümüzde onsu bir gram altını dolar bazında elde ediyoruz. Sonra onu o günün dolar kuru ile dolar T L kuru ile çarpıyoruz ve biz gram altını elde ediyoruz. Bu yönüyle <clears throat> tabii ki ons altının, gram altının iki bacağı var. Bir ons tarafı, bir de dolar T L tarafı. Dolar T L ve ons tarafı birlikte arttığında elbette gram altın yatırımcısı daha güzel kazanacak. Ee, arkadaşlar. Yani e, genel anlamda e, aslında altın yatırımcısı, özellikle altın yatırımcısı dolar T L'de kalsaydı kümülatif anlamda e, daha iyi olacaktı parasını koruma anlamında. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü ons altında uzun süredir arkadaşlar bir e, akümüle olma e, süreci var. Evet, buradan şeye geçelim hemen. E, gümüş tarafına geçelim. Gümüşte de şu görmüş olduğunuz kanal ölçeğinde arkadaşlar, e, öncelikle bu gümüş altın rasyosu düşüş vardı. E, yani gümüşün lehine. Burada yetmiş üç seviyesini konuşmuştuk. yetmiş üç seviyesinin kırılması ons gümüş için çok iyi olacaktı ve burada ons gümüşte arkadaşlar aşamalı olarak özellikle altmış beş seviyesine geldikten sonra yani alt, gümüş altın oranı burada gümüş tarafında daha güzel hareketler göreceğiz. Onu da söyleyeyim ama gümüş arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalı içerisinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada gümüşte önümüzde direnç bölgesi arkadaşlar yirmi beş seksen seviyesi var. yirmi beş seksen seviyesinin kırılmasıyla artık önümüzde yirmi sekiz seviyesi, yirmi sekiz yirmi sekiz seviyesi kalıyor. yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi sekiz seviyesinin aşılmasıyla gümüşte sırasıyla otuz beş ve kırk dolarlı seviyeleri atak bekliyorum. Özellikle bu güneş enerji panellerine yönelik yatırımların artmasıyla. Evet. Ee, peki arkadaşlar e, bakalım bu arada bu arada arkadaşlar e, Merkez Bankası'nın faiz, evet yüz baz faiz indirimi ile e, Merkez Bankası'nın faiz kararı geldi arkadaşlar. Merkez Bankası yüz baz faiz indirimi gerçekleştirdi. Evet, son olarak piyasalara bakalım. Gördüğünüz gibi dolar kuru gün içinde arkadaşlar şöyle e, kaça kadar on kırk beşli seviyelere kadar geriledi. Ve tekrardan dolar kurunda arkadaşlar e, yukarı yönlü hareket devam ediyor. Zaten bu yüz baz faiz indirimi fiyatların içine dahil edilmişti. Bu yönüyle de arkadaşlar e, dolar T L'de e, biz on birli seviyelere yaklaşmıştık. Burada tekrar on birli seviyelere doğru yeni bir hareketlilik görülebilir. Beklentiler ölçeğinde arkadaşlar Merkez Bankası yüz baz faiz indirimi yaptı ve bu indirimle beraber politika faizi yüzde on beşe çekildi. Enflasyonu yüzde yirmi seviyesinde, yani daha doğrusu resmi rakamlara göre enflasyonun yüzde yirmili seviyelerde olduğu bir dönemde politika faizi yüzde on beş seviyesinde, arada arkadaşlar yüzde beşlik bir makas söz konusu. Evet, eksi, yani bu da e, haliyle e, gerek yerleşikleri gerek e, arkadaşlar bankaları gerekse şirketleri bu yönüyle daha çok dolara yönlendiriyor. Bu, bu şekilde özellikle yılın son dönemine yaklaşıyoruz. Hem şirketlerin hem kamunun önemli ölçekte ve yine aynı zamanda bankaların önemli ölçekte döviz borçları bulunuyor. Ve burada da arkadaşlar hemen grafiğimizde gram gümüş tekrar on yetmiş beşe arkadaşlar sıçradı ve bakıyoruz gram altın altı yüz kırk üç T L seviyesinde. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi e, evet bu yine baş yine şey X A evet bunu kapatalım arkadaşlar. Bu evet gram gümüş arkadaşlar burada on yetmiş beş seviyesinde ve e, özür dilerim gram altın şey dolar on yetmiş beş seviyesinde, e, gram gümüş arkadaşlar sekiz altmış dört seviyesinde ve e, arkadaşlar e, gram altın ise altı yüz kırk beş T L seviyesinde seyrediyor. Bitcoin'de arkadaşlar an itibariyle beş yüz doksan altı bin seviyesinde bulunuyor. E, ve son olarak hemen Bitcoin'e de bakalım. Ondan sonra arkadaşlar e, toparlayacağız. Evet, hemen buradan e, Bitcoin grafiğimizi açalım. Evet, Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Evet. Bitcoin'de şöyle grafiğimizi e, şuydu. Evet, Bitcoin'de arkadaşlar son duruma e, baktığımızda Bitcoin'de genel anlamda şu kritik seviyelerimiz vardı. Onları bir kez daha hatırlatalım. Ondan sonra arkadaşlar yayınımızı toparlayacağız. Bitcoin'de elli sekiz bin dört yüz kırk dört seviyesi var. Önemli bir destek bölgesi. Gördüğünüz gibi burada özellikle saatlik grafikte size şunu göstermek istiyorum. Hani korkmalı mıyız? Dikkat ederseniz arkadaşlar genel anlamda burada elli sekiz bin dört yüz ila altmış bir bin iki yüz arasında bir yatay hareket var. Bitcoin tarafında dört, bir saatlik grafikte yatay hareket var. Bizi ne bekliyor? Özellikle arkadaşlar burada aşağı yönlü düşüşlerde takip edeceğimiz burada kanalın şuradaki seviyesi, taban destek seviyesi, ilk destek bölgesi beş yüz altmış yedi bin arkadaşlar. Burada bizim ilk desteğimiz. Burayı kırarsak aşağıda, özür dilerim, evet, beş yüz Şeyden evet, elli altı bin burada desteğimiz. Aşağıda ise arkadaşlar elli dört bin beş yüz seviyesi çok çok önemli bir destek. <clears throat> Ben genel anlamda Bitcoin tarafında elli sekiz binli seviyelerin arkadaşlar e, önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Bu seviyelerde Bitcoin bir miktar daha akümüle olur. Dikkat ederseniz artık bırakmıyor. dört saatlik grafiklerde altlarda iğnelerin uzadığını gözlemliyoruz. Bu yönüyle de aşağı yönlü düşüşlerde e, alıcılar, özellikle büyük alıcıların harekete geçtiğini gözlemliyoruz. Burada son olarak işte Biden yönetiminin e, burada madenciler yönündeki vergi tasarısı burada olumsuz etki yarattı. Yine bugün itibariyle Avrupa Merkez Bankası'ndan stabil coinler, yani özellikle Tether yönünde, stabil coinler yönünde risklere değinildi. Stabil coinlerin mevcut burada dijital para karşılığında fiziki anlamda mevcut dövizi, özellikle doları bulundurmaları gerektiği, birebir bulundurmaları gerektiği yönünde uyarılar var. Burada Tether'da arkadaşlar doyurucu bir açıklama yapmadı U S D T tarafında. Çünkü U S D T tarafında şunu diyorlar: biz sadece bunun karşılığında e, finansal araçlar da, yani hisse senedi, e, fon e, ve benzeri finansal araçlar bulunduruyoruz. Bu yönüyle de aslında karşılığı tam var ama e, genel anlamda gerek A B D tarafında gerekse Avrupa Birliği tarafında bu stabil coinlerin birebir karşılığında arkadaşlar döviz bırakmalarını istiyorlar. Bakalım bu durum da nereye varacak? Bu da piyasa üzerinde bugün olumsuz bir etki yarattı. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen haber. Bitcoin'de altmış bir bin iki yüzü yukarı doğru aşarsak arkadaşlar artık e, önümüzde altmış dört bin e, seviyesi kalıyor. altmış dört bin seviyesi burada aşıldıktan sonra, şuradaki kritik bölge burası aşıldıktan sonra artık Bitcoin'de yetmiş bin ve oradan da seksen bin yolculuğu başlar kanısındayım. Genel anlamda arkadaşlar piyasada, yani kripto para tarafında artık şey bitti değil diyemeyiz. Yani hikaye bitti diyemeyiz. Artık bu e, burada büyük oyuncuların daha yukarı yönlü hedefleri var. Burada bekliyorlar arkadaşlar. E, bu yönde de stratejimizi tekrar söylersek aralığın ortalarında bir durum değerlendirmesi yapacağız. Aralığın ortasından sonra artık piyasada yön daha da açık olacak. Bunu da daha önceki videolarımda ifade etmiştim. Ee, tekrardan arkadaşlar e, çok çok teşekkür ederim. Yayın e, öncesindeki aksaklıktan dolayı da tekrar özür diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Esen kalın, hoşça kalın.